Çocuklar merhaba. Yeni nesil sorularda pratik yollarla bugün ne yapacağız? Workwin denememizi çözeceğiz. İnşallah hepinizin iyi geçmiştir. Birinci sorumuzla başlayalım. Şimdi bize ne diyor soruda? Bakın dikkatli okuyun. Diyor ki bize işte bir tane diyor Mehmet amcanın karesel bölge şeklinde bir tane bahçesi varmış ve bunun birin alanı 1280. Yani büyük olan 1280 alansa bir tane kenar kök 1280'dir. Şimdi bakın burada diğerinin alanı 405'miş. Yani bu da nedir? Bir kenarı kök 405. Şimdi ben bunları dışarı nasıl çıkaracağım? Tüyosu nerede var? Bakın burada var. Demek ki hepsi kök 5'li çıkıyormuş. Hemen bunu kök 5'e böldüğünüzde arkadaşlar 256 çarpı 5'ten bu arkadaşlar bir kenarı ne olur bunun? 16 kök 5 olur. Ama sana çevresi lazım olduğu için bunun çevresi hemen 64 kök 5'i yapıştıracaksın. Peki 405 dışarı nasıl çıkar? 81 çarpı 5'ten bunun da bir kenarı 9 kök 5. Ama size ne lazım arkadaşlar? Çevresi. Bunu 4 ile çarparsan ne olur? 36 kök 5 olur mu? 36 kök 5 oldu. Şimdi bana diyor ki en az maliyetle ben bunu yapmanı istiyor şimdi. 36, şu 64 kök 5 ve 36 kök 5. Şimdi 64 ile 5'i çarparsan bakın 64 çarpı kök 5 yerine 2,23 yaz diyor. 64 ile 2,23'ü çarparsanız arkadaşlar 142,72 yapar. Peki 36 kök 5 yani 36 ile kök 5 yerine 2,23 çarparsan 36 çarpı kök 5'te arkadaşlar size tam 80,28 yapar. Şimdi bu ikisini toplarsanız toplam çevre lazım tel sırası. Arkadaşlar bakın şimdi burada 142,72 ile ne olur? 80,28 toplarsam 223 yapar mı? Yani sana 223 metre ne lazım? Bir tane tel lazım. Peki 223 nereden bulurum? Arkadaşlar bakın buradan 4 tane alırsam 200 olur. Buradan bir tane alırsam 20 olur. Buradan bir tane 5 alırsam 220. Yani buradan 225 alman lazım. Çünkü açılmıyor paket. Yani 223 için önce 225 alman lazım. Bunun içinde bakın biz ne dedik hemen şurada yazmışız. Bakın 50 çarpı 4 buradan 360 yani 90 çarpı 4 ödedim. 360 TL bunu ödedim mi? Peki bundan bir tane aldım 45. Bundan bir tane aldım 12,5. Yani 360, 45 ve 12,5 toplarsanız cevabınız 417,5. Yani ne olur? Denizli şıkkı olur. Hızlıca geliyorum bir sonraki sorumuza. Bize diyor ki Ayşe yaptığı kağıt uçağı havaya fırlattığında kök içinde 3,24. Yani bu nedir arkadaşlar? 1,8 diye dışarı çıkar. Bu diyor ki önce rüzgarın etkisiyle bu kadar daha yükselmiş. Yani bu dışarı nasıl çıkar arkadaşlar? 32'nin karesidir yani. Aslında 3,2 diyebiliriz. Şimdi bunların toplamı 5 metre yükselmiş bu. Peki ne diyor? Daha sonra 2,89 alçalmış. Yani bu dışarı nasıl çıkar? 1,7 çıkar mı arkadaşlar? 5'ten 1,7 çıkarırsanız cevap ne olur? Adana 3,3 olur. Hızlıca çözersek. Şimdi geldim bir sonraki sorumuza, üçüncü sorumuza. Peki burada ne diyor bize arkadaşlar? Bakın bize diyor ki işte bir tane alanı 36 olan bir kare varmış. Arkadaşlar alan 36 ise kenarlar 6'dır. Köşegen neydi? 6 kök 2 olur. O zaman şu ne olur? 3 kök 2. Bu da ne olur? 3 kök 2.
Sonra bunları diyor ayırmışım. Bunlardan bir tane ne yapmışım? Dikdörtgen yapmışım. Yani şurası 3 kök 2, burası 3 kök 2, burası da 3 kök 2 olan. Çünkü bunu böldüğümde. O zaman burası 6. 3 de buradan 9 kök 2 çarpı 2'den bize çevresini soruyor. Ne olur arkadaşlar? 18 kök 2 hızlıca bulmuş oluruz. Bakın bir dakika içinde 3-4 tane soruyu hızlıca çözebiliyoruz kısa yol pratiklerle. Peki gelelim bir sonraki soruya. Bir yürüyüş yolunun iki tarafını belli sayıda, bakın belli sıraya göre dizmiş ve karşılıklı aynı hizaya gelecek şekilde renkli ışıklar konulmuştur. Bakın aynı hizaya gelecek. Diyor ki aynı renge sahip ışıklar üçüncü kez hizaya geldiğinde. Şimdi bakalım. Aynı renk bir tek morlar var. Şimdi mor bakın burada 3, burada 4. sırada. Bakın burada devam ediyor işte yeşil, mavi, sarı, turuncu, mor. Bakın dikkat edin bu şimdi kırmızı olacak, sonra pembe olacak, sonra tekrar mor olacak. Yani burada aslında ilk defa karşılaşıyorlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey ne? Dikkat etmeniz gereken şey şurada bu arkadaşlar. Bakın bu 4, bakın 9 diye gidiyor. Yani 4, 9, bakın dikkat edin. İşte sonra araya yine 4 tane giriyor. 14, 19 diye gidiyor. 14, 19, 24, 29, 34, 39 da mor toplar var. Ama bakın alttaki mor toplar nasıl gidiyor arkadaşlar? Onu da morla yazayım hatta. Bakın alttaki de 3, 6, 9, 12 diye gidiyor mu? Yani 3'ün katı. Bize diyor ki toplam kaç tane top vardı? Şimdi üçüncü kez karşı karşıya getirmek için bir kez 9'a denk gelirler. Arkadaşlar 3'ün katı bir tek 24 var, bir de 39 var. Yani üçüncü kez burada karşılıklı denk gelirler. 39 yukarıda, 39 aşağıda varsa toplam 78 tane. Yani cevabımız ne olur? Ceyhan şıkkı olur. Toplam 78 tane top vardır dersiniz. Hızlıca geçersiniz. Geliyorum 5. sorumuza. Diyor ki bir aracın işte yakıt zaman grafiği verilmiş. Şimdi deposunun bakın tam dolduğunda 45 litre benzin alıyormuş. Deponun şu an yarısı dolu. Yani yarısı 22,5 litre benzin var. Şimdi şurada önce şunu yapalım. Şimdi hatırlarsanız daire grafiğinde burası 15 azalması 300 kilometre gidiyorum. Yani ben 15 litre benzinle 300 kilometre gidersem 1 litre benzin aslında bakın 1 litre benzinle 20 kilometre gidiyorum demektir bu soru. 1 litre benzinle 20 kilometre gidiyorum. Peki bize ne diyor? 30 kilometre gitmiş. Yani bir yol varmış. Bakın şuraya çizelim. Şöyle birazcık daha yukarı alalım. Bir yol varmış. Bunun 30 kilometresine gitmiş. Peki 1 litre ile 20 kilometre gidiyor biliyorsan 30 kilo gitmek yani 30, bakın 1 litre benzinle 20 kilometre gidiyorsan 30 kilometre gidebilmek için 1,5 litre benzin harcarsın. Buradan içler dışlardan bulursunuz. Şimdi senin 22,5 vardı. 1,5 harcadın. Geriye senin 21 litre benzini kaldı. Devam edelim. Sonra gitmiş 20 litre daha benzin almış. Şu an 41 litre benzin oldu mu? Ve aynı bak diyor ki böyle 220 kilometre daha gitmiş. Sonra böyle de geri dönmüş diyor. Şimdi iyi bakın. Depoda ne kadar benzin kaldı? Arkadaşlar sen 1 litre ile 20 kilometre gidebiliyorsan buradaki bakın zaten burada gittim. Şu an 41 litre vardı burada. 220 kilometre gitmem için bakın 1 litre ile 20 gidebiliyorsam kaç litre benzinle 220 kilometre giderim? Buradan 11 litre olmaz mı? Yani sen buradan 41'den 11 çıkarırsan sen bu noktaya geldiğinde 30 litre benzin kalır. Şimdi geri dönmen lazım. 220, 30 daha 250 kilometre yolum var.
Sen 1 litre benzinle 20 kilometre gidebiliyorsan kaç litre benzinle 250 gidersin? Arkadaşlar bunun 12,5 katıdır. Yani 12,5 litre benzin harcaman lazım. 30'dan da 12,5 çıkarırsanız cevap ne olur? 17,5 Ceyhan şıkkı olur. Tek yapmanız gereken 1 litre benzinin ne kadar gittiğini bulmak. Dikkat edin burada iki parçaya bölmüş oluyor ama giderken geri dönüşü var. Bakın aynı yolu geri kullanmak zorundasın. Hızlıca geliyorum buna. Peki burada ne diyor bize? Diyor ki ikizkenar üçgen şekildeki bla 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 bla. Havuzun alanı varmış. Şimdi havuzun alanı taban A'dır. Yükseklik nedir arkadaşlar? H'tır. Taban alan formülü A çarpı H bölü 2'dir. Senin bunu biliyor olman lazım. Diyor ki alan buymuş. Yani şöyle yapalım biz. Alan dediğim şey 15 çarpı 15 üzeri 12'ymiş. Peki diyor ki tabanın uzunluğu 5'in bir katı, yani 5 üzeri x olsun. O zaman yüksekliğimde arkadaşlar mantıklı düşünün. Bakın şimdi bölü 2'si var. Burayı bilmiyorsun. Şimdi iyi bakın. Senin bu 2'den kurtulman için bunun içine bir tane 2'ye ihtiyacın var. Öyle değil mi? Senin bir de şeye ihtiyacın var. Neye ihtiyacın var? Şimdi bu ikilerden kurtulursan 5 üzeri x ile bir şey çarparsan 15 üzeri 12 olması lazım. O zaman bir sana 3 üzeri 12 bir de 5 üzeri 12 lazım değil mi? Çünkü dikkat edin bakın işlemi şurada yapayım. 5 üzeri 12 çarpı 2 çarpı 3 üzeri 12 bölü 2'den şunlar sadeleşir. Bakın bu ikisinin çarpımı da 15 üzeri 12'yi verir. O yüzden senin şu h dediğin şey 2 çarpı 3 üzeri 12 değil mi? Peki sonra ne diyor bize? Diyor ki bunun 1 milimetresi bu kadar fiyatsa. Tamam. Bize diyor ki bu kadara ne kadar ödersin? O zaman şuraya yapalım bunu hızlıca. 2 çarpı 3 üzeri 12 ile bakın 3 çarpı eksi 3 üzeri eksi 12 ve 10 üzeri 3 çarparsanız bunlar birbirini götürür. 2 çarpı 10 üzeri 3'ten cevabımız ne olur? Bursa olur. Yapacağınız şey budur arkadaşlar. Hızlıca tangram sorusuna geçiyorum. Tangrama benzeyen bir soru daha doğrusu. Çok güzel bir soru. Ben bunu gördüm. Daha önce başka yerlerde de gördüm. Şimdi bakın. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şey şu. Burası A artı 3 mü? Tamam. Yani şurası da A artı 3'tür arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Şimdi ben bu dikdörtgenin alanını bulacağım. Peki şunun kısa kenarı A artı 1 ise bakın bu şeklin şunu ters çevirip şuraya yatırdığını düşün. Burası da A artı 1 ise aslında burası 2A artı 4 oldu mu? Tamam. Peki ikisinin yüksekliği de A eksi 3, A eksi 3. Burası toplam 2A eksi 6 oldu mu? Bu cebimde kalsın bir saniye. Şöyle yaklaştırayım istiyorsanız hatta. Tamam. Peki. Şimdi gelelim buna. Arkadaşlar bakın iyi bakın. Burası A artı 3. Burası da A artı 3. Buranın tamamı 2A artı 6 oldu. Yükseklik değişmez. 2A eksi 6 ise. Şimdi mantıklı düşünün. Bize diyor ki boyalı olmayan yani şu 4 tane beyazı istemesi için neydi? Büyük alandan küçük alanı çıkaracaksınız. Yani şu büyük alandan şu boyalıların alanını çıkarırsanız şeklin değişmesi alanı değiştirmez. Bunu çıkarırsanız beyazları bulursunuz. Peki hocam ben bunu ne yapacağım tek tek? Arkadaşlar hiç tek tek yapmanıza gerek yok. Neden? Biz ne dedik? Bakın burada sabit terimler bize tüyo verir. Şimdi büyük alan bu. 6 ile eksi 6'yı çarparsan eksi 36 olur.
4 ile eksi 6'yı çarparsın eksi 24 olur. Büyük alandan küçük alana çıkarken buraya bir eksi koyarsan eksi eksi artı olur. Alın size cevap eksi 12 dersiniz. Arkadaşlar isterseniz uzun uzun çarparak dağıtın, cevabı zaten bu bulursunuz. Ama tüyomuz neydi? Sabit terimler farklıysa bu bir pratik yoldur. Geldim buna. Şimdi arkadaşlar bu soruyu sene başında bir kere karşılaşmıştık galiba. Diyor ki dışarıdan içi gözükmeyen bir kutunun içerisinde eş 15 turuncu, 21 mavi, 24 yeşil, 12 tane sarı top vardır. Bu kutudan en az kaç tane top alınırsa alınan toplardan en az 4'ünün rengi kesinlikle aynı olur. Şimdi bunun için kural neydi arkadaşlar? Öncelikle bütün renklerin aynı olmasını istiyorsan çektiğin topları bitirmen lazım. Yani olay şu. Sen bir tane topu bitirirsen, tamam bak bir topu bitirirsen en az kaç top alınırsa toplardan en az 4'ünün rengi aynı olur. Senin bütün topları bitirmen lazım. Yani atıyorum en azdan başladığı için 12 tane sarı topu bitirirsen işte en son bir tane ne koyarsan koy. Yani artık 13. top bak 13. tane topta senin ne olur? En az 4 tane içinde en az 4 tane aynı renk olur. Tekrar söylüyorum, en az topu bitirmeye çalışın. En az topun bir fazlası cevabı verir bu tip sorularda. Bu da bir pratik yoldur. Peki buraya gelelim. Arkadaşlar şunu ondalık gösterimden önce yazalım. 4,25. Şununki de 3,75'tir. Soru hiç okumadan zaten bunu gördük. 5 kilogram portakal 4 kilogram elma alırsa ne kadar ödeme yapar? Yani bunu 5 ile çarpmanı istiyor. Bunu 4 ile çarpmanı istiyor. Burası 21,25'tir. Burası da arkadaşlar ne yapar? Şuradan 3,5 7 değil mi? Öyle değil mi? 3,5 3,75 7 15 yapar. Burası 15 yaparsa arkadaşlar toplam 36,25'te cevap ne olur? Ceyhan olur. Tek yapmanız gereken çarpmaymış. Çok da bir şey gerek yokmuş. Ve geldim uzun bir soruya. Şimdi bir saniye bunu uzaklaştıralım. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken şey, şurayı sallıyorum. Şimdi bir koordinat sistemi vermiş. Burayı da boş verin. Şimdi diyor ki bakın bilgiler önemli. Adının bulunduğu noktanın x eksenine uzaklığı 1, y eksenine uzaklığı 3 birimdir. Yani adam şöyle bir şey çizdiğimde ya 1'e 3 şurada olur ya 3'e 1 burada olur. Tamam mı? Peki Ece'nin bulunduğu nokta 5'e 3. Yani Ece 5 birim ve 3 birim yukarısı Ece şurada olacak. Doğal olarak bakın hiç bu şekilde yan yana olan bir şey yoksa doğal olarak adanın şurası Ece'nin şurası olduğu belli oldu mu? Bakın ne, tekrar söylüyorum. Eğer ada burada olsaydı şöyle bir şey olurdu. Şundan bahsediyor belki. Tamam ama ilk bakın Y3 uzaklıktaysan bak Y3 uzaklıktaysan sen burası Y3 uzaklıktaysa burası nasıl 3 uzaklıkta olsun bir daha? Demek ki senin arkadaş bu 5'e 3 noktası. O zaman geri geliyorum. Bu arada bu da neymiş? Eksi 3'e 1 noktası gibi bir şey oluyor. İyi bakın şimdi 1, 2, 3 tane geri geliyorum. X'e ulaştım. 1, 2, 3, 4, 5. Yani burası senin orijinin. Çizince daha net göreceksiniz. Şurası senin orijinin olur. Görebildiniz mi? İyi bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Yani burası bakın 5'e 3'ten kim oldu? Ece oldu.
Bakın 1, 2, 3. Bir tane aşağı ineyim. Bakın X'e olan uzaklığı 1, Y olan uzaklığı 3. Bu da kim oldu? Ada oldu. Bu da eksi 3'e 1 pardon özür dilerim. Eksi 3'e eksi 1 oldu. Tamam. Peki Mert Banu'nun 5 birim aşağısı. O zaman şu Mert, şu da Banu oldu. Bizim Mert'in bulduğu noktayı soruyor. O zaman 1, 2, 3 yani eksi 3 olacak y'si. Şöyle yazalım. Eksi 3. X'i de 1, 2, 3, 4. 4 olacakmış. 4 eksi 3 toplarsak cevap ne olur? Ceyhan şıkkı olur. Çok basit bir soruymuş. Biz de kocaman sayfa görünce bir şey zannettim. Hızlıca geçiyorum hemen. Diyor ki bize bir tane grafik verilmiş. Tamam. Yine ne diyor? Galeride A model aracın 1 bölü 3'te 1'i yani B'nin 4'te 1'i. Ha, şimdi bakalım. Şimdi bu da 150 olur arkadaşlar bu arada. Şimdi dikkat edelim. Bu 150 şöyle yeşille yazayım. Bu 150, 120 ve 90. Şimdi bunu bilmeniz gereken şey şu. Bunların EBOB'u 30'dur. 30 olduğu için sen buna 5x demen, şuna 4x demen ve buna da 3x demen gerekiyor. Ki çünkü hepsi birbirinin bir oran orantısını bulabilir. Ama A'yı 1 bölü 3'ü bulmak istiyorsan, şimdi A'nın 1 bölü 3'ü diyorsa 5x'in 1 bölü 3'ünü alamazsın. O yüzden 1 bölü 3'e bölebilmek için her birini 3 ile çarp ki daha rahat olur. 15, buna 12x de, buna da 9x de. Okey. Şimdi 15x'in 1 bölü 3'ü satıldıysa 5x satılmıştır. Yani 15x çarpı 1 bölü 3'ten 5x satıldıysa geriye 10x araba kalmıştır. B'nin de 1 bölü 4'ü. Bakın bunun 1 bölü 4'ü 3x'tir. 3x satılırsa geriye 9x kalmıştır. Bir de 9x buradadır. Arkadaşlar toplam ne oldu? 18x araç kaldı mı? Pardon, 10 28x araç kaldı, özür dilerim. 28x araç da 140 ise x buradan 5 olur. Tamam. Bakın tekrar söylüyorum. Tabanların katından gitmeye çalıştım. 5x 5'miş. Bize ne diyor? Başlangıçta toplam kaç araç vardı? Şimdi başlangıcı bulalım. 15, 12 daha 27, 9 da 36x demişim ben toplam araçlara. 36 kere 5 kaçtır? 180'dir. Yani cevabımız Ceyhan olur. Gelelim başka bir soruya hızlıca. Bize diyor ki Duru 120 sayfa kitabı rastgele koparıyor. 120 sayfa, tamam, dikkat edelim. Bize yaprak koparıyor. Sayfa değil. Buna göre Duru'nun kopardığı yaprak numaralarına yazan sayının birinin tam kare, diğerinin 3'ün katı. Ha, şimdi tam kareleri yazabilir miyim? 1, 4, bu arada 120 sayfa olduğu için yazıyorum. 9, 16, 25, 36, 49, 64, 81, 100 ve 121 olmayacağına göre 120 diyebiliriz. Tamam. Şimdi burada diyor ki biri tam kare diğeri olmasın. Bakın 1 ile başladığı için 1, 2, 3, 4 diye gidecek yapraklar. O yüzden şunu yapalım. 1, 2, tamam mı? Şimdi bakın 3, 4 olur bir yaprak. 8, 9, 15, 16. Bakın 25, 26 olur. Burası 36, 35 çünkü tek sayılar olması lazım başlangıç. 49, 50. Burası 63, 64, 81, 82 değil mi? Bir de 99'a 100 olur. Yani tek sayılar solda olur ve benim yaprağım tek sayıyla başlar. Şimdi 3'ün katı diğeri tam kare. Bakın bu tam kare ama bu 3'ün katı değil gitti. 3'ün katı tam kare oldu. Bakın bu tam kare bu 3'ün katı değil gitti. 3'ün katı tam kare oldu. 25 26 olmadı. 35 36 bakın olmadı. 49 50 olmadı.
63 64 evet oldu çünkü bu nedir arkadaşlar? 1 3'ün katıdır. Bu da tam karedir. 81 82 olmadı. 3'ün katı ve tam kare oldu. Toplam 1, 2, 3, 4 tane senin seçebileceğin durum varmış. Şimdi toplam durum bulalım. Arkadaşlar senin 120 sayfalık kitapta, bakın 120 sayfalık kitapta kaç yaprak vardır? 60 yaprak vardır. O zaman buradan 4 bölü 60'tan cevap ne olur? Bursa 1 bölü 15 olur der geçeriz. Hızlıca gelelim bir sonraki soruya. İşte diyor ki çarkı çeviren yarışmacı ibrenin gösterdiği sayı değeri kadar puan kazanacaktır. Çarkı çeviren Ali en düşük puan, Cemile en yüksek puan. O zaman hepsinin değerlerini bulalım. Buna başlıyorum. 2 üzeri 8 üzeri 2'den 2 üzeri 16, 2 üzeri 4 üzeri 16'dan 2 üzeri 24, 2 üzeri 11 arkadaşlar hızlıca yazıyorum. 2 üzeri 5 üzeri 7'den 2 üzeri 35, 2 üzeri 6 üzeri 4'ten 2 üzeri 24, 2 üzeri 7 üzeri 3'ten 2 üzeri 21, 2 üzeri 3 üzeri 5'ten 2 üzeri 15 ve 2 üzeri 2 üzeri 9'dan 2 üzeri 18. En büyük bu, en küçük de şunlar değil mi? Bu bunun kaç katıdır? Yani bu bunun tam 2 üzeri 24 katıdır. Peki 224 nerede var arkadaşlar? C şıkkına bakın, taban değiştirin. 8 üzeri 8 nedir? 2 üzeri 3 üzeri 8'den 2 üzeri 24 hemen demeniz gerekiyor. Bakın az önce cebirselde size bir taktik verdim. Bakın burada sabit terimler arkadaşlar birbirinden farklıysa sabit terimden gideceksin. Boşuna uzatma. Şimdi bize diyor ki kum havuzunun alanını soruyor. Şimdi kum havuzunun şu kısa kenarını bulmak için, bilmiyorum gözüküyor mu kalemden. Şöyle siyahla çizeyim. Şu alanı bulmak için. Şimdi toplam burası 20x eksi 15'ten şu ikisinin toplamını çıkarmayacak mısın? Bu ikisinin toplamını çıkarmana gerek yok. Sabit terimle çıkar. Kardeşim sana ne sayılardan ya? Sana ne sayılardan, burada kısa yolu var. Eksi 15'ten ne çıkaracaksın? Bakın artı 7 ile eksi 12 toplarsam eksi 5 olur. Bundan eksi 5'i çıkarırsam burası eksi eksi artıdan eksi 10 oldu mu? Yukarıya geliyorum. 10, 2 daha 12. Bundan 12 çıkarırsam ne olur? Eksi 2 oldu mu? Eksi 2 ile eksi 10'u çarparsan artı 20 cevabı ne olur? Adana olur der geçersin. Arkadaşlar boşu boşuna uzun yollarla uğraşmayın. Hemen geliyorum bir sonraki soruya. Uf, soruya bak. Diyor ki bize. Bu başlangıçta alınan meyvelerin dağılımı. Ha, şimdi bu meyvenin ilk dağılımı. Bu alınan satılanlarla ilgili bir grafik. Diyor ki başlangıçta 450 tamam. Şimdi bu 100, 160, burası 200 ise arkadaşlar. Şimdi dikkat edin. Toplam 450 ve bu 200'e 100 ise birbirinin iki katıysa o zaman çilek 300 gram varmış başta. Çünkü birbirinin iki katı bu 150 gramdır. O zaman şöyle düşünün. Bu 300, bu 150 ise hepsi 1,5 katı. Bunun da 1,5 katı nedir? 90'dır. Tamam. 90 kilogram buradan bulduk. Ne yaptık? Dikkat edin. 450, 200'e 100 dereceler birbirinin iki katıysa 450 birbirinin iki katı olan sayıların toplamı 300'e 150 yapıştırdım. Şimdi gelelim. Alım satım sonundaki diyor ki bize kiraz grafiği nedir? Şimdi kiraz bakın 220 alınmış, 130 satılmış, bir kere artı 90 cebinde kalmış. Yani sende. 150 de burada var. 240 bu oldu mu?
Buradan bakın eksi 130 oldu. 300'den 130 çıkar, 170 kaldı mı? Peki erik artı şurada şöyle eksi 130 olsun. Bu da artı 102, artı 220 cebinde kaldı. 90 da buradan 310 oldu mu? Şunların toplamı 720'dir arkadaşlar. Peki 360 derece 720 ise bize kirazı soruyor. 240 derece şurası bakın. Tamam mı? 240 derece kaçtır? Bu bunun yarısı değil mi? O zaman bunun da yarısı nedir arkadaşlar? 120 derecedir demeniz gerekiyor. Geldim bir sonraki soruya. Bize diyor ki mavi çubuğun ucundan 6 santimlik parça kesilip kalan 4 santimlik parça kesilip kalan 3 eşit parçaya bölünüyor. Tamam. Peki burada ne diyor? Siyah çubuğun ise bir ucundan 6 santimlik parça kesip 2 parça bölünüyor. 2 eşit 3 eşit diyorsa ben 6x diyeyim. Şimdi mavi yapıyorum. 6x'den 4 santim kesiliyor ve 3 eşit parçaya bölünüyor. Siyahtansa 6x'den 6 santim kesilip 2 parçaya bölünüyor. 6x dedim, bir an aklıma öyle geldi. Siz istediğinizi diyebilirsiniz. Peki diyor ki boylar arasındaki fark 12 santim. Şimdi mantıklı düşünün, zaten siyah maviden büyük olur. Değil mi? Çünkü iki parçaya bölünmüş. Demek ki arkadaşlar mavi olan şu 6x eksi 4 bölü 3'e 12 eklersen tam da siyah parçanın bir tanesini bulursun. Tamam mı? Öyle diyor, aradaki fark buysa. Şimdi bu işlemi yaptığınızda paydasının hepsini 6'da eşitlersek 2 ile 6 ile ve 3 ile. Buradan arkadaşlar 6x eşittir 82 çıkıyor. Buradan bakın şu işlemi yaparsanız 6x eşittir 82 çıkıyor. Peki ben ne demiştim? Mavi tahtalar 6x, buna da 6x demiştim. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi 6x'ten bakın yani tamamını 6x demiştim. Şu parça 6x'ten 4'ü çıkarırsan tamam mı? Şu parçayı bulmaz mısın? Şu 3'ün toplamı. 82'den 4 çıkarırsan şu 3 tane mavi 78 yapar arkadaşlar. Bir de 82'den bakın 6 santim çıkarırsan yani 76, şu iki tane siyahın toplamı da 76 olur. 78 76 daha cevap ne olur? 154 olur. Ve geliyorum son soruya. Yo, 17. sorudayız daha. Şimdi bakın. Bu sorularda dedim ki kime eşit istiyor? Fiyatı eşit istiyor. Hiç soruyu okumuyorum. Bundan ekokunu alıyorum. Fiyat eşit istiyorsun kardeşim, tamam. 28 35'in ekoku 7'ye böldüm. 5'e 4. 20 çarpı 7'den 140 oldu mu? Tamam. 140. Peki 140 için bundan arkadaşlar bakın 140 TL için bundan kaç tane alacağım? 5. 5 ile şunu çarparsam öyle değil mi? 140 litre için evet bundan 5 tane alacağım. Peki 140 TL için bundan kaç tane alacağım arkadaşlar? 4 tane alacağım. Öyle değil mi? Bir dakika, doğru mu yaptık? En az şişelere en az kaç tane yapıldığına dair tamam elde edilmiştir. Şimdi yo bundan 4 tane alacağım. Bundan 5 tane alacağım. Öyle değil mi? Tamam. Burada şimdi 80, burada 90 oluyor. Bunların önce eşit poşetleri şeyleri ayır diyor. Şişeleri ayır. 80'e 90 EBOB'unu bulalım. 80, 90, 10'a böldüm 8'e 9 toplarsak ne olur? 17 cevabımız olur imiş deriz.
Geçiyorum bir sonraki soruya. Hızlıca. Son 3 soru kalmış. Şimdi burada diyor ki bakın. Ne diyor? Bir sütçü başlangıçta toplam 5 tamam. İçinde toplam 42 litre su, tamam. Şimdi bunu bunun içine boşaltıyormuş. Şimdi bakın bu önce B'ye bakalım. B'de bir azalma var. 30 azalma. 10 dakikada 30 azalıyorsan 10 dakikada 30 litre azalıyorsan sen 1 dakikada 3 litre azalırsın arkadaş. TL değil bu arkadaş, özür dilerim, litre olacak. Bunu alıp A'nın içine dökersen şimdi A'da bir 5 litre varmış. Şimdi bundan döktüğün 6 dakika, her 1 dakikada 3 litre koyuyorsam 6 dakikada ne olur arkadaşlar? 6 kere 3 litre koymaz mıyım? 6 kere 3 18. 5 de kendi sabiti varmış başlarken. Toplam 23 litre olurmuş dersiniz. Çok da değişik bir soruymuş ama güzelmiş. Hızlıca gelelim buna. Bir kitabın, bakın bir kitabın ön ve arka kapaklarının her birinin kalınlığı buymuş. İki tane kapak olduğuna göre bunu 2 ile çarpıyorum. 12 çarpı 10 üzeri eksi 2. Kitabın kapakları dahi kalınlık buymuş. Yani bu da 1,92 değil mi? Şimdi bundan bunu çıkarırsam yaprakların uzunluğunu bulurum. Hemen şurada 1,92. Yani bu da nedir? 192 çarpı 10 üzeri eksi 2 değil mi? Bundan 12 çarpı 10 üzeri eksi 2 çıkarırsam geriye 180 çarpı 10 üzeri eksi 2 kalır. Bu arkadaşlar yaprakları nedir? Kalınlığıdır. Şimdi 300 sayfalık bir kitabın her bir yaprağının kalınlığı. Eğer 180'i 300'e bölerseniz Denizli'yi bulmuş olursunuz. Ya da işlem hatası yaparsanız bunu bulmuş olursunuz. Ben de size ne yaparım? Gülerim. Çünkü neden? 300 sayfalık bir kitap 150 tane yapraktan oluşur. Yani sen bunu 150'ye bölmek zorundasın kardeşim. O zaman 180 çarpı 10 üzeri eksi 2 150'ye bölelim. Öncelikle ne yapacağız? Şunların sıfırları gitti. Dikkat edin. Bunu 3'e böldüm. 6, 3'e böldüm 5 mi? Yani tekrar şuraya yazayım. 6 çarpı 10 üzeri eksi 2 bölü 5 oldu mu? Bunu da paydasını genişletiyorum arkadaşlar. 12 çarpı 10 üzeri eksi 2 oldu mu? Değil mi? Bölü 10 tabii ki. Şimdi bu 10'u yukarı atarsam 12 çarpı 10 üzeri eksi 3 oldu mu? Bunu da bilimsel gösterirsem ne olur cevap? Adana olur. Tekrar söylüyorum. 300'e bölersen Denizli ya da Ceyhan'ı bulursun ve komik olur. Geliyorum buna. Bu sorunun ne diyor? Hızlıca okuyalım. Uzun kenarı 12 santim, kısa kenarı olan tamam. Köşeleri merkez kabul eden 3 santim. Yani şöyle bir tane daire çizeceğim diyor bana. Bunun yarıçapı da 3 olsun diyor. Her bir köşeye diyor bu arada, özür dilerim. Tamam, çizdim. Sonra diyor ki bu dairenin tamamını içine alacak. Oo tamam, bu 300 yeni nesil, bakın K ve A 300 yeni nesilde vardı böyle bir soru. Çok iyi hatırlayın. Şimdi bunun diyor ki bakın şöyle dışarıdan bir tane dikdörtgen çiz diyor bana. Bunları içine alacak. Şimdi dikdörtgene bakın. 3 buradan 3 buradan giderse zaten şurası 12 idi. 3 buradan 3 buradan 6 büyüyorsa burası ne olur arkadaşlar? 18 olur. Aynı mantıkla burası 8 ise 3 3 6 daha büyürse burası ne olur? 14 olmaz mı? Yani senin 18 çarpı 14 bütün alanın 18 çarpı 14 252'dir arkadaşlar. Peki bizden ne istiyor? Dikdörtgene yapılan isabetli atışta sonunda dairelerin birine denk gelmesi. Şimdi bir tane dairenin alanını bulalım. Pi 3, bunun yarıçapı 3'tür. 3'ün karesi 9 değil mi? Yani 27 bir tane daire. Ama sende 4 tane daire var. O zaman 27 çarpı 4, yani dairenin alanı bölü tamamı. Bakın bu dairenin alanı, bu ise işin tamamı.
Peki bunu sadeleştirirseniz arkadaşlar şunu şuna bölerseniz 81'dir. Tamam mı? Pardon, özür dilerim. 81 nereden çıktı ya? 63'tür. Peki 27 bölü 63 nedir arkadaşlar? 9'a bölerseniz 3 bölü 7, yani cevap ne olur? Bursa olur deriz. Arkadaşlar olabildiğince hızlı anlatmaya çalıştım. Pratik yolla anlatmaya çalıştım. Umarım anlamışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.